Evet, bugün ons gümüş grafiğini inceleyeceğiz. Ons gümüş demek yani 31.1 gram gümüş 1 onsa eşittir. Dolayısıyla burada baktığımız zaman 1 ons gümüş, yani siz bir sarrafa gittiğinizde bana 1 ons gümüş ver dediğiniz zaman sarraf size buradaki fiyattan gümüşü verecektir. Yani 1 ons gümüş 246.93 Türk lirasıdır. O da 31.1 grama eşittir. Bu dünya standardında belirlenmiş bir oran. Bunun TL cinsinden grafiğini inceliyoruz. Eğer ons gümüşün dolar cinsinden grafiğini inceleyecek olursak bu grafiğe bakmamız gerekiyor. Şimdi bu grafikte ise 1 ons gümüş 22.88 dolardır. Aradaki farkı öncelikle anlamamız gerekiyor. Şimdi burada 1 ons gümüşün grafiğini görüyoruz. 1 ons gümüş 31.1 gram gümüşe denk gelir. Ve buradaki ons gümüş dolar cinsinden grafiği olduğu için 1 ons 22.88 dolara eşittir. Peki ülkemizde biz sarrafa gittiğimiz zaman sana kaç dolar vereceksin demiyor 1 ons gümüş istediğinde. Kaç lira vereceksin? Onun hesabını yapman gerekiyor. Şimdi o zaman 31.1 gram yani 1 ons gümüş istediğin zaman sarraftan, sarraf sana diyecek ki 246.93 TL bunun piyasa fiyatı. Ben sana 5-6 lirada komisyon koyuyorum üzerine ve senden 250 veyahut 252 lira komisyon içinde 1 ons gümüş için senden fiyat talep ediyorum demesi gerekiyor. Öncelikle bu farkı anlamamız lazım. Grafikleri incelerken önce ülkemizdeki para birimiyle olan grafiğe bakacağız. Daha sonra da asıl bütün dünyada karşılığı olan ons gümüşün dolar cinsinden olan grafiğine bakmamız gerekiyor. Şimdi bu grafiğe baktığımızda daha önceden haftalık grafiği açıyorum. Ben mor olan trend çizgimi çektim. Bu trend çizgisini belli hesaplara göre yapıyorum. Siz de zamanla bunu anlayıp kendiniz trend çizgisi çekebilirsiniz. Şimdi 50 günlük ortalamamıza daha değmemiş. 30 günlük ortalamaya değiyor haftalık grafikte. 50 günlüğe de çok yaklaşıp bir iğne atıp tekrar geri dönüyor. Şimdi günlük grafiği incelediğim zaman Bu seviyeler 100 günlük ortalama, hareketli ortalamaya değmiş alım seviyeleri. Yani bugün 231 TL gümüş için, bir ons gümüş için gayet uygun bir fiyat. Şu andaki fiyatı 246.93 TL. İlerleyen zamanlarda buralardan, yani şu seviyelerden 231-246 liralardan, tabi bunların içinde komisyon ücretleri yok. Gümüş aldığınız zaman, bir ons gümüş aldığınız zaman çıkabilecek seviyelere bakacağız şimdi. Şimdi bunun çıkacağı seviye Fibonacci çizgisini çektiğimiz zaman 342 TL'lere kadar çıkabilir. Çünkü bu bir dip olarak değerlendirilecek olursa TL'de çıkacağı seviye %60'lık bir kar payı var. Güzel bir yatırım. Eğer bunu bu seviyelerden alırsanız uzun vadede, yani bunu ben kısa vade olarak değerlendirmiyorum. Olası bir TL'deki değer kazanımıyla bu düşüş gerçekleşebilir. Fakat şu şekilde grafik oluşabilir. Bunun ben 200'lü seviyelere düşeceğine ihtimal vermiyorum. Maksimum geleceği seviye 226 olur. Ama dipten yakalamak her zaman için zordur. O yüzden ortalama yapmanızı öneririm. Bu seviyeden alırsınız. Daha sonra ortalama yaparsınız. Düşerse bir daha alırsınız. Yani paranızın tamamıyla gidip şu anda gümüş almayın. 3'te 1'iyle alın. Daha sonra düştüğünü görürseniz, daha uygun fiyata gelirse, çok bir düşüş beklemiyorum. Yani %5 maksimum tekrar düşer. %6 TL bazında düşüş olabilir. O zaman bir daha bir ortalama düşürerek bir daha buralardan alış yapabilirsiniz. Şimdi gümüşün ons bazındaki grafiğine bakacak olursak, ons bazındaki grafikse seviyesi 22.88 dolar dedik. Buradan bir trend çizgisi çektim. Şu anda ons bazında gümüş çok oyalandı. Dolayısıyla bu seviyelerden yukarı doğru kırdığı zaman şu trendi takip edecektir diye düşünüyorum. Yani kısa bir süre içerisinde ons bazında 28 dolarlara gümüş gelebilir. Buradaki kar payı ise %22. Tabi dolar bazında %22 kardan bahsediyorum. Yani bugün bir mevduat, dolar mevduatınızı bankaya koyduğunuz zaman size çok cüzi miktarlar veriyor. Vadesine göre değişmekle beraber. Buradaki vademiz de 12.27 0302, yani Şubat ayının 3'ü ve pazartesiden itibaren diyebiliriz. Şubat'ın 3'üne kadar ons altını %22'lik bir kar bırakacağını tahmin ediyorum.